Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Rahman Suresinin kozmik sırrı. Evrenin kalp atışını duymak ister misiniz? İlahi merhametin gizli frekansını ruhunuzda hissetmek ister misiniz? Bugün sizlerle Kur'an'ın en etkileyici, en metafizik ve en derin surelerinden biri olan Rahman Suresinin sırrını konuşacağız. Rahman ismi Allah'ın sonsuz merhametini anlatır. Bu merhamet sadece insana değil, bütün varoluşa yayılır. Gördüğümüz ve görmediğimiz her şey Rahman'ın nefesiyle var olur. Peki neden bu surede sürekli tekrar eden bir ayet vardır? Yani o halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Bu ayet tam 31 kez tekrar edilir. Bu tekrar sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir kozmik zikirdir. 31 sayısı ayın günlerini ve zamanın döngüsünü simgeler. Her tekrar evrenin ritmini hatırlatır. İnsan bu zikri kalpten tekrarladığında kendi içindeki frekansı evrenle aynı hizaya getirilir. Rahman suresinin bir başka sırrı da hem insana hem de cine hitap etmesidir. Kur'an'da çok az yerde böyle bir durum vardır. Bu bize şunu söyler. İlahi mesaj yalnızca görünen boyuta değil, görünmeyen boyuta da hitap eder. Yani bu sure madde ile mana arasında kurulan bir köprüdür. Surede sürekli olarak dengeye işaret edilir. Güneş ve ayın hareketi, denizlerin birbirine kavuşması ama karışmaması, gökte yükselen denge, bunların hepsi evrendeki hassas ölçüyü ve ilahi düzeni gösterir. Modern bilim ile bugün bu hakikatleri keşfetmeye devam ederken Kur'an bunları asırlar öncesinden bize bildirmiştir. Ama metafizik boyutta daha derin bir sır var. Bu denge sadece evrende değil, insanın içinde de vardır. Kalp ve akıl, ruh ve beden, nefis ve nur. Rahman suresi insana kendi içindeki dengeyi hatırlatır.
Rahman suresinin frekansı aynı zamanda bir şifa kapısıdır. Onu okuduğunuzda ya da dinlediğinizde kelimelerin titreşimi hücrelerinize kadar işler. Negatif enerjiler çözülür, huzur ve bereket hayatınıza girer. Bu yüzden alimler Rahman suresini şifa ve bereket suresi olarak da anmıştır. Bir önerim var. Her gün Rahman suresinden birkaç ayet okuyun. Özellikle tekrar eden ayeti zikriniz yapın. Bunu yapmaya devam ettiğinizde göreceksiniz ki zihniniz berraklaşacak, kalbiniz hafifleyecek, hayatınızdaki tıkanıklıklar açılmaya başlayacak. Ama Rahman suresi sadece nimetleri anlatmaz, aynı zamanda ilahi hesabı da hatırlatır. Merhameti bilen insan adaleti de unutmamalıdır. Çünkü Rahman'ın sırrı hem lütfu hem de dengeyi içinde barındırır. Ve işte son sır. Rahman suresi aslında evrenin kalp atışıdır. Onu anlayan kişi kainatla uyumlanır. Rahman'ın sırrına eren evrenin kapısını açar. Unutmayın. O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz sorusu aslında ruhunuza yönelmiş bir kapıdır. O kapıdan giren kişi hem dünyada hem de ahirette ile ilahi dengeyi bulur. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.